Sayın Tayip Erdoğan hem laik hem Müslüman olunmaz diyor. Oysa hem laik hem Müslüman olan birçok insan var. Yani gerçek anlamda dindar olup ama devlet işlerinde laik olabiliyor mu?
Evet. İşte tabii İmam Hatip okulundan kaçar top oynarsan böyle olursun. Müslümanlığın bizatihi kendisi laiktir. Müslümanlığın bizatihi kendisi laiktir. Açın Sultan Fatih'in İstanbul'un fethinin arkasından çıkarttığı beyannameyi okuyun. Galata'daki Cenevizlere dahi bütün hakkınız benim teminatım altındadır. Her türlü inanç hürriyetine sahipsiniz. Patrikhane her türlü hizmete devam edecektir. Hazreti Ömer Efendimizin Kudüs'ü fethettiği zamanki beyanatına bakın. Herkes kendi dininde serbesttir. Her inanç sahibi kendi ibadetini muntazam yapacaktır. Sizin koruyucunuzun benim demiştir. Selahaddin Eyyubi Kudüs'ü aldıktan sonra aynı şekilde hepinizin inancının teminatı benim demiştir. Bizim tarihimiz hep bunlarla doludur. Onun için Müslümanlık içindedir bizzat laiklik. Müslümanlık varken ayrıca laiklikle bir şey aramanıza lüzum yok. Bu
Doğru.
O zaman Tayyip Bey yanlış biliyor.
sebepten
Hazreti Peygamber'in dönemi ve getirdiği o zaten.
aynı şeydir. Evet. Müslümanlık her zaman herkesin dinine saygı göstermiştir.
Evet.
Bakınız Müslümanlıkta hiçbir zaman Müslümanlığa ait kurallara aykırı hareket etmeye ait bir cezai müeyyide yoktur.
Hem Müslümanların Müslümanlığa aykırı hareket etmesine yönelik cezai
Hiçbir cezai müeyyide yoktur.
Cezai müeyyide yok.
müeyyide yoktur.
Cezai müeyyide yok.
İslam'da Kur'an-ı Kerim'de iki tane nizam var. Bir genel insanlık nizamı. Bu genel insanlık nizamında müsaade edilenler var, yasak edilenler var. Yasak edilen nedir? Mesela adam öldürmek, yalan yere şehadetlik yapmak, çeşitli ahlaksızlık yapmak, ırz, namus vesaire. Bütün bunların hepsi her din için eşittir ve bunların cezası vardır, zina vesairenin. Bunlara ceza konmuştur. Ama namaz kılmamışsınız. Bunun bir cezası yoktur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de iki türlü nizam var. Bir insanlık nizamı, bütün herkesin uyacağı nizam. Bir de Müslümanlar için tavsiye. Bak, orada tatlı dille söyleniyor. Namazını kılarsan yarın şu sevabı alırsın. Dünya cezası yok. Müslümanların yapacağı işlerin adı helal, yapmayacakların adı haram. Herkesin yapacağı işin adı maruf, yapmayacağı işin adı münker.
Münker.
İki ayrı sistem tarif edilmiş. Maruf ve münkerde ceza var. Çünkü herkese, hangi dinden olursa olsun bir adam öldürürseniz cezasını çekersiniz. Zina yaparsın ceza. Yalan yere şahitlik yaparsın ceza. Hırsızlık yaparsan cezasını çekersiniz.
Bunlar geneldir. Bütün insanlık içindir. Ama namaz, oruç vesaire Müslümanlara ait hususlara gelince bunların bir cezası yok, dünya cezası yoktur. Bunlar tavsiye ile, telkinle, tatlı dille, kavli leyinle anlatılmıştır. Bundan dolayı arka kapıdan kaçıp top oynamazsan o zaman bilirsin ki Müslümanlık laiklikle tamamen bir aradadır, beraberdir. Hiçbir arasında bir tezat yoktur. Bu sebepten dolayıdır ki bizim 50 senelik mücadelemizde biz anayasanın maddesiyle değil, bu maddeye aykırı hareket edilmesiyle hep mücadele etmişiz. Bu nasıl demokrasi? Bu nasıl sosyal adalet?